Sırasıyla 3 tane bağlama çaldık başta. Akortlar aynıydı ve çalınan türküler de aynıydı. Rahatlıkla ayırt edebilip ona göre sipariş verebilmeniz içindi. A2K-Maun ağacından yapılmış 3 farklı bağlamamız var. Şimdi WhatsApp ve ayazmüzikaletleri.com satış sayfamızdan bu bağlamaları inceleyip ona göre sipariş edebileceğinizi hatırlatalım tekrardan. Aslında bağlamalar birbirine benziyor ama ufak tefek değişiklikler var. Onları bir paylaşalım. Maun ağacından yapılmış teknesi var. İlki parlak yaprak tekne tabii ki de. Bunun tekne boyu kaçmış? 40,5'muş. Kapak ladin. Kapaklı ses çıkış yeri, normal ses çıkış yeri ve pul manyetiğimiz var. Maun ağacından yapılmış bir sapı var. Elips şeklinde şöyle sedefleri var. Göstermeye çalışalım.
Burgular da yine gürgendir. İkinci modelimiz bunun birebir aynısı. Sadece kapak kısmı boyalı değil. Sade düz renk. Tekne yine maun ağacı, yapraktır. Bunun tekne boyu kaçmış? Bu da 40,5'muş. Kapak açık renk, ladin. Kapaklı ses çıkış yeri. Normal ses çıkış yeri pul manyetik amfi için. Dediğimiz gibi maun ağacından yapılmış sap. Elips şeklinde burada sedeflerimiz var ve burgularda yine gürgen. Üçüncü bağlamaya geçiyorum. Şöyle dikkatli bir şekilde onları ayırmaya çalışayım birbirinden. Şunu bırakalım. Evet. Bu da mat bir yapıya sahip. Yine maun ağacından yapılmış. Dışı görmüş olduğunuz gibi mat. Bunun da tekne boyunu söylüyorum hemen. 39,5'muş. Yine yaprak. Ladin kapak, koyu kapak. Kapaklı ses çıkış yeri. Normal ses çıkış yeri, amfi bağlantısı. Bete ağacından yapılmış sapı var. Diğerleri gibi maun değil. İkinci farkı da bu. Elips şeklinde kesim sedefleri var. Yine gürgen burgu. Sırasıyla dinlettik. Tercih sizin. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olsun diyoruz.